Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Nasılsınız Yudum Hanım?
Ah,
İyi değilsiniz çok.
nasıl anlatacağımı hiç bilemiyorum inanın Ahu Hanım.
Şöyle yaparız. Önce sakin olmaya çalışırız. Olur mu? Ben sizi beklerim. Siz nasıl istiyorsanız, nasıl diliyorsanız öyle anlatırsınız. Ama önce ben seyircimiz için size sormak istiyorum. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ben eski komşum olan Safiye Hanım ve güzeller güzeli kızı Nuray için buradayım.
Niçin onlara ulaşmak istiyorsunuz?
Ben izlerini kaybettim. Onlara ulaşmaya çok çalıştım ama bir türlü ulaşıp konuşamadım. Size çok güvendim. Onlara ulaşmam lazım, bu hayat memat meselesi. Mutlaka onlarla görüşmem lazım.
Peki izninizle siz böyle bir tabirde bulunduğunuz için sormak istiyorum. Nedir bu hayat memat meselesi?
Ben büyük bir bedelin altındayım. Benim adam denilen ama adam olmayan o eski kocam yüzünden. Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bilmiyordum. İnanın bilmiyordum. Bilsem zaten müsaade etmezdim.
Şimdi eğer isterseniz yavaş yavaş gidelim. Siz eski komşunuz ve onun kızına ulaşmak istediğinizi söylediniz. Fakat bir anda eski eşinize döndünüz. Çok öfkelisiniz ona. Onu anladım. Aralarındaki bağlantıyı anlamadım.
Anlatacağım Ahu Hanım.
Peki.
Ama ben size daha öncesi Safiye Hanım'ı anlatmak istiyorum.
Tamam.
Nuray kızımızı anlatmak istiyorum.
Tamam.
Nuray kızımız engelli, zihinsel engelli bir kızımız var. Çok dünya tatlısı bir kız aslında. Tanısanız siz de seversiniz, eminim.
Hı.
Benim kızımla da çok iyi anlaşırlardı. Benim de bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemizin. Bizim komşuluğumuz 10-12 sene öncesine dayanıyor. Çok güzel komşuluğumuz vardı. Safiye Hanım önceleri hiç çalışmıyordu. Çok iyi bir kadın. Mağrur, gururlu, her şeyin üstesinden gelebilecek ama hayat çok talihsiz olaylar oldu.
Ne gibi talihsiz olaylar?
Safiye Hanım dediğim gibi önceleri hiç çalışmıyordu. Cemil abi, eşi, depo işinde çalışıyordu. Safiye de kıyamam. Engelli, zihinsel engelli olduğu için Nuray'la ilgileniyordu.
Hı.
Ama günlerden bir gün depo işine gidiyor eşi Cemil abimin. Fakat depoda çalışırken o paletlerin üzerindeki ağır eşyalar, liflerin kopmasıyla birlikte adamcağız o eşyaların altında çok yaralanıyor, sakat kalıyor. Safiye Hanım tabii bir hafta boyunca eşinin yanına git, gel, ilgilen. Çok ameliyatlar geçirdi. Çok badireler atlattı. Sormayın. Ben beynimden vuruldum duyduğum anda. Kıyamam Safiye ikiye bölündü. Kocasına mı gitsin hastaneye? Kızı evde öyle engelli. Kızı demişken Nuray zavallım. O bir melek aslında. Yemek verirsen yer, işte ne zaman ne yapacağını bilemez, geri dönüşleri yoktur. Bir işi sonuçlamayı düşünemez. Yani karnım aç diyemez.
İleri bir safha anladım.
Evet.
Peki.
Yani annesi onun kolu kanadı.
Hı hı.
Annesi bana o kadar çok güvenirdi ki. Ah ben bu hatayı nasıl yaptım? Ben bu vebalin altına nasıl girdim? Ben bu günahın bedelini nasıl ödeyeceğim? Onu düşünüyordum.
Şimdi sakin olmaya çalışın ne olursunuz. Ben de anlamaya çalışıyorum. Bu hatayı nasıl yaptım dediniz.
Ben de suçluyum.
Ne hatasından bahsediyorsun?
Anlatacağım.
Cemil Bey kaza geçirdi.
Evet.
Safiye Hanım'ın eşi.
Evet.
Tamam, onun başındaydı. Çok fazla bölünmeye başladı kadıncağız. Hem kızı hem eşi hastanede.
Şimdi ben size baştan anlatayım iyisi mi? Biz başta o Tolga denilen adam olmayan adamla kiralarda oturuyorduk önceleri. Sonra biz bir ev almaya niyetlendik ve o apartmanda bir daire aldık. Safiye Hanım bodrum katında yarı yeri gören bir evde oturuyordu. Kocası o zamanlar Cemil abi işe gidip geliyordu. Eli ayağı tutuyor, konuşuyor, evini o geçindiriyordu. Safiye Hanım'ın o ev babasından kalma. Annesi hayatta değil. Cemil abinin ise anne baba değil hiçbir akraba eş dostlar da şöyle kapısını çalıp da ha nasılsınız? Ya engelli kızınız var ya ne durumdasınız, muhtaçlığınız var mı? Hiç kimse yok.
Hı hı.
Yani onlar kendi yağında kavrulan, kendi yağında yaşayan insanlardı.
Hı hı.
Ben Safiye Hanım'ı çok sevdim. Ne zaman bir perde asılacak olur, yardım eder misin dediğimde koşar gelir. Benim de kızım vardı. Haliyle evde işlerim oluyordu. Bir destek almak istediğimde olduya dikiş dikiyorum. Bana gelirdi. Biz yerdik, içerdik, birlikte kardeş gibi.
Ne güzel.
Bambaşka bir aramızda diyalog gelişti zaman içerisinde. Ve biz çok iyi birer komşu olduğumuza inanıyordum. Ta ki oh eski eşin yaptıklarını ben öğrenene kadar.
Ne yaptı Yudum Hanım?
Ah sormayın. Bir bilseniz. Ben de daha yeni yeni vakıf oldum olaylara. Kocam olacak o eski eş, hani beni aldattığını biliyordum da. Meselenin nerelere uzanacağını, hangi boyutta olacağını benim aklım kesmiyor.
<clears throat> Şimdi bir saniye. Beni aldattığını biliyordum dediniz.
Biliyordum.
Nasıl yaşıyordunuz bu duyguyla? Nasıl kabul ediyordunuz?
Yani şöyle diyebilirim. Boşanmadan öncesi bir telefon alıyor. Eve aldıktan sonra yeni bir telefon edinmeye kalkıyor. Sonra o telefondaki bilgileri, eski bir kapaklı bir telefonu vardı. O bilgileri yeni telefona aktarmak istiyor ya. Benim de bilgisayar açık, ben de odadayım. Ama bu çok kurnaz. Meğer o neymiş, ben sonradan öğrendim onun gerçek yüzünü. Allah onu beter etsin. Bilgisayarım açık, önümde duruyor. Ben de bir şeylere bakıyordum. Derken resimler düşmeye başladı benden. Bir, iki derken... Ben o resimleri görünce zaten allak bullak oldum, beynimden vurulmuşa döndüm.
Ha, o an mı anladınız aldatıldığınızı? O güne kadar bilmiyordum.
Evet, bilmiyordum, bilmiyordum. Kesinlikle bilmiyordum.
Ki yani çok özür dilerim ama sormak zorundayım şimdi size anlatınca. Ne gibi fotoğraflar bunlar?
Bayanlarla çekilmiş fotoğraflarını yakaladım. Bir değil, iki değil. Başka başka kadınlarla. Başka başka kişilerle, başka yerlerde. Yani
Çok sayıda
ben basit bir olay zannettim ilk fotoğrafı gördüğümde.
kişi, öyle mi? Bunun basit de olmaz zaten de yani.
Zaten hani biz kadınlar bazen affedeceğiz. Bazen eşimiz diyoruz ya, hani güveniyoruz ya. Büyük bir hata etmişim.
Güvenmek başka bir şey ama öyle bir kere oldu da bir şey, o başka bir şey.
Büyük bir hata etmişim onunla evlenmekle.
Bilemezdiniz ki.
Böyle olacağını bilmiyordum ama Allah onu nasıl biliyorsa ta öyle yapsın.
Ben o fotoğrafları gördüğümde beynimden yıkıldım ama bu çok kurnaz. Benim fark ettiğimi anladığında bu kurnaz adam kalkıyor bana diyor ki... Senin işin yok mu Yodum? Mutfakta gidip onlara baksana. İlgilensene, çocukla ilgilen. Kalk. Çocukla da hiç uğraşmıyorsun, bakmıyorsun.
Siz bu fotoğrafları çeşit çeşit insanları görünce hesap sormadınız mı?
Bir anda o sinirle ben elimle aldığım gibi oklavayı elime ne geldi geçtiyse fırlattım buna. Dedim ki bir dakika dahi bu evde kalmayacaksın artık. Sabah ilk işimiz seninle adliyeye gidiyoruz. Birlikte yıldırım hızıyla boşanmayı kabul ediyorsun benimle. Ben başka bir şey istemiyorum senden.
Kabul etti mi?
Etmez olur mu Ahu Hanım? Çocuğun velayetini ben alıyorum. Nafaka da istemiyorum ondan.
Gönderdiniz evden. Boşanma da gerçekleşti anladığım kadarıyla.
Ben buna tahammül dahi edemem. Yani mümkün değil. Ben onu başımdan attım.